Dikkat Spoiler'dan tüm sinema severlere merhaba. Ben Teoman.
Ben de Rüya.
Bugün sizlerle birlikte Altı Süper Kahraman filmini inceliyoruz. Filmi Rüya ile birlikte izledik. Tekrardan izledik. Film hakkında aklımızdaki anılarımızı güncelledik ve sizlerin karşısında şimdi filmi inceliyor olacağız. Evet Rüya, sen filmi benden çok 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 daha fazla izledin ve bir o kadar da çok seviyorsun haliyle. Yani o kadar.
En sevdiğim Disney filmi.
Evet, en sevdiğin Disney filmi. Birkaç haftadır da hep senin sevdiğin filmlerden gidiyoruz. Disney filmlerinden.
<chuckles>
Bakalım sonumuz nereye gidecek. Gerçi ben de arabaları da.
Hiç de bile, evet. Arabaları senin için yaptık.
Ama yo, sen de seviyorsun arabaları.
Ya tamam ama önce senin fikrindi yani.
Doğru. Çok bu konuda inatlaşmayacağım seninle.
Evet.
Peki. Yani sen haliyle bu filmi daha çok seviyorsun benden. Film hakkındaki ilk yorumun nedir? Yani filmi izlememiş birisi için, izlememiş insanlar olabilir Altı Süper Kahraman'ın. Çok öyle hani arabalar gibi veya Rapunzel gibi çok böyle
Evet. Maalesef. Öne çıkan bir film değil.
aynen öne çıkan bir film değil. Peki bu filmi izlemek isteyen kişiler için film hakkında spoiler vermeden ne söyleyebilirsin?
İlham verici ve umut aşılayıcı derim.
İlham verici, umut aşılayıcı. Ben düşüneyim bakayım ne söyleyebilirim film hakkında. İnsanların zor anlarında ne kadar bir o dost sevgisine ihtiyaç duyduğunu çok iyi anlatan bir film bence. Hani böyle biraz o psikolojik birinin yanında olma şeyini çok iyi veren bir film bence.
Evet.
O anlamda çok evet.
Yanına bir omuz aradığın o his.
Evet, omuz arama hissini çok iyi veren bir film. Zaten direkt hani film bu tema üzerine kurulu aslında biraz daha. O omuz üzerine kurulu diyelim.
Hı hı.
Buradan filmi izlemek isteyenlere izleyin diyoruz. Tavsiye ediyoruz. İlk bölümü öyle çok uzun tutmak istemiyorum. Asıl direkt konusuna girelim. Hızlıca girelim yani.
<chuckles>
O zaman eklemek istediğin başka bir şey var mı film hakkında?
Yok.
Benim de yok. O zaman ne diyoruz?
Şimdilik yok yani. Dikkat spoiler.
Dikkat spoiler. Evet, şimdi geldik filmin spoilerlı kısmına. Sen mi anlatmak istersin yoksa ben mi anlatayım filmi? Nasıl yapalım?
Ben başlayayım, öyle devam et.
Tamam.
Paslaşa paslaşa gidelim.
Gir bakalım filme. Nasıl başlıyor film?
Nasıl başlıyor? Bir sokak arkası robot dövüşü sahnesiyle başlıyor. Horoz dövüşü gibi bir sahne veya merdiven altı boks şampiyonaları gibi bir sahne ama robot versiyon. Daha ileri bir tarihte geçiyor olsa gerek ki yapım yılı 2014 olduğu için mecburen birazcık daha ileri bir tarihte geçecek.
Evet, yani çok büyük ihtimalle 2014 günümüz olarak alırsak herhalde böyle bir 10 yıl sonrasında falan, yani 2024-2025 civarlarında geçiyor film.
Evet. Evet. Ve o illegal ortamda <chuckles> Koskocaman adamlar, kadınlar, böyle hepsi yaşını başını almış ve her taraflarından ben illegalim diye haykıran insanlar ve aralarında 14 yaşında bir çocuk.
Evet, yani hiç orada olmaması gereken, hani sanki böyle kaybolmuş gibi duran bir çocuk var.
Evet. Elinde küçük minicik bir metalden bir bebekle, resmen bir bebek.
<chuckles> Evet, yani hiç aslında dışarıdan bakınca hiçbir şekilde böyle bir dövüş robotuna benzemiyor.
<chuckles>
Yani o dövüşteki diğer robotları da gösteriyorlar bize ama hiç
Hepsi böyle kalıplı kalıplı.
aynen öyle, hiç alakası yok.
Hı hı.
Ondan sonra ne oluyor?
Sonra tabii ki büyük, herkesin korktuğu o robot dövüşçüsü adam Yama. Ona küçümsüyor. Hani ben de dövüşeyim dediği zaman diyor ki hadi dövüş bakalım. Hani bedava para kazanacak. Sonra iddiaya giriyorlar. İlkinde kaybediyor. Diyor ki bir daha istiyorum. Dalga geçiyorlar. Sonra diyor ki param var. O zaman tamam. Baktı ki adam paranın hepsini ben cukkalarım buradan. Tamam otur. Ve
Parayı veren düdüğü çalar sonuçta.
küçük Yaman'ın kafası gidiyor. <chuckles> Bu kadar. <chuckles>
Sonrasında ise tabii ki yani karşımızdaki rakipler diyebileceğimiz insanlar kötü insanlar oldukları için Hero'nun kazanmasına müsaade etmiyorlar. Yani kısacası parayı almasına müsaade etmiyorlar ve Hero'yu kovalamaya başlıyorlar. Sonra Hero'nun sen tarafından oldukça sevilen abisi, ismini alalım, Tadashi gelip Hero'yu o zorlu ortamdan çıkartıyor bir şekilde.
<chuckles> Tadashi.
Mükemmel Vespa'sıyla oradan çıkartıyor.
<chuckles> O tam Vespa değil ya, emin değilim. Onun böyle bir yan akrabası gibi bir şey.
Ya biz Luca'yı izlediğimizden beri seninle onlara Vespa diyoruz.
Evet, hepsi Vespa bizim için.
Hepsi Vespa. Bütün o tatlı kırmızı, mavi, yeşil renkli, mavi, özellikle mavi rengi bence hoş. Ama kırmızısını seviyorum ben.
Evet.
Vespa'lara Vespa diyoruz. Çünkü hepsi Vespa.
<chuckles>
Tüpçü motoru yani. Evet, abisi Hero'yu kurtarıyor ama tabii ki illegal bir iş yapıldığı için orada. Aslında illegal olan dövüş değil. Filmde de söylüyor.
Evet.
Bahis.
Evet, üzerine para konması illegal diyor. Ve işte kimse beni durduramaz derken polislere toslamış oluyor ve gecenin bir kısmını nezarethanede geçirmiş oluyor.
Aynen öyle. Ardından tabii ki işte Tadashi değil mi abisi?
Tadashi.
Benim isimlerle aram hiç iyi değil.
Evet, evet.
Hiç iyi değil.
Sen Selin'in ismini de unutuyorsun.
Evet, yani ana karakterler dışında benim gerçek hayatta da isim hafızam iyi değildir. Filmlerde zaten sıfır yani. <chuckles> O konuda öyle bir sıkıntım var. Ardından işte abisi çıkartıyor falan derken abisi diyor ki tamam hani sen dövüşmek istiyorsan dövüş. Ben ama senin yanında olacağım. Hani seni yalnız bırakmayacağım diyor. Ama bir hinlik yapıp kardeşini onu almak istediği üniversiteye götürüyor. Kendi okuduğu üniversiteye.
Hı hı.
Oradaki ortamı gösteriyor ve çok güzel bir tanışma sahnesi var.
Çünkü biliyor ki Hero orayı gördüğü zaman başka hiçbir şey düşünmeyecek.
Evet, yani direkt oraya kilitlenecek. Ben burada olmalıyım.
Evet. Tanıyor kardeşini.
Buradan çıkamam diyecek.
Sonuç olarak demedi de. Ve orada
Dedi. Dedi de demen lazım.
dedi de mi oluyor? Dur.
Evet, tabii. Sonuç olarak dedi de.
Ha, evet. Doğru.
<laughs>
Evet. Evet, öyle demem lazım. <chuckles> Ardından kimi gösteriyor orada Tadashi?
İlk başta mı?
Evet.
Gogo. Gogo ile tanışıyorlar. Grubun sakız çiğnemeyi seven asi kızı ve onun ayrı neydi?
Bisikletçi kızı. Aerodinamik bisikleti, yani süspansiyonsuz bisikletiyle tanışıyoruz.
Evet, ayrı, evet. Sıfır süspansiyon, daha hızlı bisiklet.
Evet. Ardından Wasabi ile tanışıyoruz. Grubun lazercisi.
Ve titizi.
Evet, dizi, düzencisi yani.
<chuckles> Hı hı.
Ardından sanırsam senin sevdiğin karakter olan, adını unuttum şimdi.
Ballı limon.
Bal Limon'la tanışıyorlar.
Wasabi'yi de çok seviyorum. Ballı limon da, ikisi de benim için eşit.
Ardından grubun maskotu diyebileceğimiz aslında üniversite maskotu olan Fred değil mi?
Evet. Fred.
Bak, isimleri hatırlıyormuşum demek ki. Fred'le tanışıyorlar. Ve evet, olabilir yani kendimi görüyorum Fred'de.
Sen onu çok seviyorsun ondan. <chuckles> Gündüzleri okulun maskotu, geceleri geceleri de okulun maskotu.
Ardından gene okulun maskotu.
<laughs>
<chuckles> Fred'le tanışıyoruz. Bu şekilde grubu aslında biraz üstü kapalı şekilde kavramış oluyoruz.
Hı hı.
Ardından Tadashi kardeşini kendi odasına götürüyor ve orada aslında filmin ana karakteri ya bence.
Ana karakteri sayılabilir, evet.
Kimle tanışıyoruz?
Baymax'le.
Baymax'le tanışıyoruz. Peki Baymax ne?
Baymax bir robot, bir sağlık robotu ve Tadashi onu insanların iyileşmesine yardımcı olması için yapmış.
Evet. Evet, insanlara sağlık taraması yapması için üretmiş aslında.
Evet.
Orada tasarlamış.
Evet.
Ardından Hero bu ortamı görüyor tabii ki. Gördükten sonra diyor ki ben buraya girmem lazım ya.
Burada okumalıyım.
Başka yolu yok. Ben ya burada okuyacağım ya burada okuyacağım mantığıyla üniversiteye kendini bir şekilde sokmaya çalışıyor.
Evet.
Üniversitenin müdüründen de davet alıyor. Gel hani kendini göster ve üniversiteye gir bir bakıma.
Çünkü Profesör Callahan'ın en sevdiği öğrencisi zaten Tadashi.
Evet. Onun ardından tabii ki Hero düşünmeye başlıyor. Ben nasıl girebilirim, nasıl girebilirim, nasıl girebilirim?
Tadashi de yardımcı oluyor. Duvarına o robot posterini örtecek şekilde davetiyeyi asıyor.
Evet.
Yani etkinlik davetiyesini. Ve diyor ki bir şey üret, bir şey icat et. Yani bir şey yap ve gel. Profesörün gözüne gir ve seni davet etsin. Başka yolu yok.
Aynen öyle. Bu kadar basit. Aslında çok da bir şey istemiyor.
Hı hı.
Hero çok uzun bir düşünme sürecinin ardından filmin başında dövüşlerde kullanmış olduğu robotu
<chuckles> Ama nasıl görüyor onu da? Tadashi'nin <chuckles>
sırtından ters sallaması ile fark ediyor. Diyor ki aha buldum.
Başka bir açıdan bak. Zaten film boyunca 5 kere falan kullanılan bir replik. Başka bir açıdan bak.
Başka bir açıdan bak. Hero başka bir açıdan bakıyor ve diyor ki ben bunu geliştireyim. Uzunca bir deneme sürecinin ardından aslında böyle bir hani o 3D printerlar ile denedikten sonra istediği şeyi yapıyor ve mikrobotlar değil mi?
Hı hı.
Mikrobotları üretiyor. Mikrobotlar ne peki?
Mikrobotlarda Bütün bilimsel terimleri unuttum. Beyin dalgalarıyla düşündüğünüz şeyi bir araya gelerek üretmelerine yarayan, yani el şekli mi istiyorsunuz? Bir araya gelerek el şekli oluşturan küçük küçük tanecik robotlar.
Çok kullanışlı bir şey aslında. Zaten filmde onu da gösteriyor.
Evet.
İnşa etmeye yarayan, ne bileyim insanları taşımaya yarayan.
Hı hı.
Yani
Ulaşım, taşıma, işte.
ne diyor zaten filmde? Tek sınır, tek limit sizin hayal gücünüz. Bir şeyi hayal edebiliyorsanız mikrobotlar ile onu yapabilirsiniz.
Hı hı.
The only limit is your imagination. Microbots!
Siz düşünün, mikrobotlar yapsın.
Aynen öyle. Siz düşünün, mikrobotlar yapsın. Amaç o zaten, filmde vermek istenen mesaj bu. İlerliyorlar, ilerliyorlar. Hero okula girmeyi başarıyor. Kabul ediliyor çünkü yani böyle projeyle kabul edilmeyeceksin de nereye?
Ve kim var geliyor orada?
Okulun müdürü.
Hayır, okulun müdürünün yanında şirket sahibi bir adam var. Alistair Cray.
Peki o kimdir?
Şirket sahibi bir adam.
Şirket sahibi adam. Hero'nun ürünlerini satın almak istiyor ama Hero satmıyor.
Evet. Tadashi, hayır, Hero orada ne düşüneceğini bilemiyor. Hiç böyle bir şey gelmemiş başına. Ama Tadashi bu adamın kim olduğunu ve neler yapabileceğini biliyor. Bu ortamlarda daha önce bulunmuş. Bu yüzden de kardeşinin ürettiği şeyi koruması altına alıp diyor ki bu satılık değil.
Aynen öyle. Benim kardeşimden uzaktır diyor. Uzak. Benim kardeşime bulaşma diyor.
Ve Cray uzaklaşırken ben onu işte demiştim ya, başlarda hayır dur aldı, onda kaldı bir tanesi, çoğaltıp şey yapacak, kendisi satacak derken tam o anda Tadashi şey dedi. Durun, o kardeşimin dedi, o cebinizdeki kardeşimin dedi ve son parçayı da aldı ve orada rahatladım.
Bu şekilde çalınmasından kurtardı.
Evet.
Ardından Hero okula kabul ediliyor tabii ki. Mutlu bir son. Tam okuldan çıkarlarken beklenmedik bir olay yaşanıyor ve okulda yangın çıkıyor. İçeride okulun müdürü olan, ben adamın adını gene unuttum ya.
Kalahan, Profesör Kalahan.
Profesör Kalan içeride kalıyor. Tabii ki Tadashi diyor ki ya ben birisinin ona yardım etmesi lazım. Zaten yani Tadashi ilk yardım robotu yapan bir adam olarak içeride yardıma muhtaç birisi olunca tabii ki kendini tutamayacak yani.
<chuckles> Kendisi bilmiyordu bir de. O oradan çıkan adam dedi ki Profesör Kalahan içeride.
Aynen öyle.
Hadi ya. <chuckles> Allah Allah ya. Git kendini kurtar o zaman. Çok sinirliyim.
İçeri giriyor. Evet, içeri giriyor.
Evet.
Ve girdiğiyle kalıyor. Maalesef girdiğiyle kalıyor yani. Girer girmez bina havaya uçuyor ve filmin daha ilk yarım saatinde
21. dakika olması gerekiyor.
Tadashi'yi maalesef kaybediyoruz. Rüyayı derinden etkileyen bir olay. Hatta seni ne denir ona, radyo programlarımızda sakinleştirmek için kullandığın
Evet. Bazen beni gülme tutuyor kayıt alırken. Sonra kendime o sahneyi hatırlatıyorum. Ne olup bittiğini hatırlatıyorum ve bütün moralim sıfırlandığı için ciddi bir şekilde okumaya devam edebiliyorum.
işte gizli şifre Tadashi'nin ölmesi maalesef. Tadashi öldükten sonra böyle bir Hero bir düşüyor. Yani sonuç olarak anne babası yok.
Tabii ki.
Hayatında bir kardeşiyle halası var.
Evet.
İki akrabasından birini de kaybedince çocuk bildiğiniz depresyona giriyor. Okula girmekten de vazgeçiyor.
Çok doğal.
Evet ama sonra ne oluyor? Baymax'i buluyor.
Evet.
Odasının köşesinde bir anda buluyor.
Nasıl buluyor? Yere düşüyor. Yatağıyla çalışma masasının arasına düşüyor.
Evet, o şey robot düşürüyor galiba ayağına. Tornavida mi robotunu mu ne düşürüyor ayağına.
Ha evet.
Bir anda bağırıyor.
Evet.
Bağırınca da Baymax tabii ki canlanıyor. İşte canının yandığını,
Onu duyduğu zaman etkileşime geçiyor ve Baymax kalkıyor. Hani gelmeye çalışıyor falan.
evet böyle yavaş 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 yavaş.
<laughs>
YouTube'dan dinliyorsanız bu sahneyi zaten şu an görüyorsunuzdur canlı olarak, yani ben size koymuşumdur video olarak.
Evet.
Yavaş yavaş böyle poposuyla kitapları devire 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 Hero'nun yanına geliyor ve ona yardımcı olmaya çalışıyor.
<chuckles>
Ardından işte orada da asıl filmin kırılma noktası. Hero'nun yaptığı o mikrobotlar birbirleriyle etkileşime girmek üzere üretilmiş. Yani birileri bir yerde hareket ediyorsa diğer mikrobotlar da ona çekiliyor. Çünkü onların olayı o yani. Birbirlerini takip ediyorlar ve bir yapı oluşturuyorlar. Yangında Hero'nun mikrobotları yanmış fakat cebinde o şirket sahibinden abisinin sözleriyle geri aldığı, Crane'den geri aldığı mikrobotun bir tanesi abisinin ceketini ya da kendi ceketi galiba, emin değilim tam olarak.
Crane. Kendi ceketi.
Kendi
Kendi hırkasının içinde kalıyor, cebinde.
Kendi hırkasının cebinde kalmış ve hareket ediyor. Bunu fark edince çıkartıyor. Allah Allah diyor, herhalde bozulmuş, arıza gösteriyor yani diğerleri bozuk. Fakat Baymax diyor ki bu bir yere gitmek istiyor. Hero diyor ki takip et o zaman. Bul yerini.
He. Bunu takip etmem seni hani mutlu hissettirecek mi diyor. O da diyor ki ha evet aynen. Sonra Baymax gidiyor.
Gidiyor ve asıl olaylar başlıyor.
Evet.
Hero Baymax'le birlikte mikrobotların olduğu yere ulaştığında birinin mikrobotları ürettiğini öğreniyor. Birisi o mikrobotları üretiyor ve hani Hero 7-8 tane çöp kovası dolduracak kadar üretmişken üreten ki 200-300 varil petrol varili üretmiş ve hani her şey yapılabilir onlarla, o kadar fazla.
O neredeyse hani evet. O mikrobotlar hani yüz binlerce orada.
Ve süre üretmeye devam ediyor bir yandan.
Evet.
Tabii ki Hero'nun orada olduğu ortaya çıkınca karşımıza maskeli bir adam çıkıyor.
Kabuki maskeli bir adam.
Evet, Kabuki maskeli bir adam çıkıyor karşımıza ve Hero ile Baymax'e saldırıyor. Hero ile Baymax canlarını zor kurtarıyor. Ardından ise Hero diyor ki ben bu adamı yakalayacağım. Baymax'in içine bir şey yüklüyor. Ne denir ona? Dövüş modülü yüklüyor.
Hı hı. Hı hı.
Baymax'in kalbinin olduğu yerde, yani sol üstünde bir kart girdisi var. Burada Baymax'in insanların sağlık sorunlarını anlamasına yarayan bir bildiğiniz hafızası var.
Sağlık çipi, evet. Tadashi'nin ürettiği sağlık çipi. Ve hatta filmin başında sonradan bize lazım olacak o cümle Tadashi tarafından kuruluyor ki o da şu. Baymax'i Baymax yapan şey işte bu çip.
Aynen öyle. O çip yani. Baymax yapan o çip.
Baymax, o Baymax. Yani vücudu değil.
Çip.
Çip. Çip onu yapıyor yani.
Evet. <chuckles>
Ardından oraya bir Hero bir dövüş kartı ekliyor ve Baymax'le birlikte bu adamı yakalamaya gidiyorlar. Bakıyorlar ki adam yok. Ardından bir kovalamacadan sonra bu adamı limanda buluyorlar. Fakat şansa bak ki adam yine tekrar buna saldırıyor. Ama orada ne oluyor? Hero'nun yardımında kimler yetişiyor?
Arkadaşları, Tadashi'nin arkadaşları Ballı Limon, Wasabi, Gogo ve Fred.
Üniversitenin arkadaşları Baymax'in onları araması sayesinde, çünkü Baymax ne demişti?
Duygusal açıdan yardıma ihtiyacın olduğunda arkadaşlar sana iyi bir yardımcı olabilir.
Aynen öyle. Bu yardıma dayanarak da onları çağırıyor. Sonuç olarak onu tam limanda yakalanmak ya da öldürülmek üzereyken Hero'yu oradan kurtarıyorlar ve yani çok tatlı bir kovalamaca sahnesi o.
Evet.
Bir şekilde kaçıyorlar ve Fred'in evine geliyorlar.
Evet ve Gogo'nun dediği gibi Fred köprü altında falan yaşamıyormuş.
Bayağı zengin, bayağı malikanesi var.
<chuckles>
Ve babası kim Fred'in?
Stan Lee.
<laughs> İşte plot twist de burada.
<laughs> <chuckles>
Fred'in babası yani Stan Lee değil ama Stan Lee.
Yani Stan Lee'yi temsil eden bir adam ve hatta orijinal dublajcısı Stan Lee'nin ta kendisi.
Aynen öyle. Zaten filmi izlerken evet, bunu aslında programın sonunda söyleyebiliriz ama filmde zaten birçok Marvel evreninden de iz bulmak mümkün.
Tipi de aynı. Evet.
Neyse devam edelim.
Çizgi romanlar başta olmak üzere.
Evet, devam edelim. Fred'in evinde bir toplantı yaptıktan sonra ekip kendini süper kahraman yapmaya karar veriyor. Daha doğrusu kendilerini geliştirmeye karar veriyorlar.
Evet.
Süper kahraman yapmaya değil.
Yani Fred'in önerisiyle süper kahraman yapmaya.
Aynen öyle. Ardından Hero tasarım sürecine giriyor ve herkese bir sürü ekipman tasarlıyor. İşte kimisine lazer bıçak, kimisine patlayan renkler, boyalar.
Hı hı.
Ondan sonra
İşte bu kimyasal bir tepkime.
aynen öyle.
<chuckles>
Kimisine patenler yapıyor. Fred'e ise ağzından alev püskürten bir kostüm yapıyor.
Evet, Fred'in kendi isteğiyle. Gerçi hepsi kendi istekleri ama onların ürettikleri şeye bağlı olarak yapıyor Hero.
Aynen öyle.
Ama Fred'e özel hani.
Evet, evet, filmin başında herkesin kendi icat ettiği işte lazer kesici, süspansiyonsuz bisiklet, patlayan balonlar, kimyasallar ve Fred.
Ve Fred.
Evet, filmin başında gördüğümüz şeyleri aslında geliştirip bir süper kahraman kostümü haline getiriyorlar ve Baymax'in de yardımıyla ve ki Baymax'e de çok güzel bir zırh yapıyor, Hero kendisi dahil.
Evet.
Baymax'in de yardımıyla bu mikrobotları yapan kişinin şehrin dışında bir adada olduğunu buluyorlar ve adaya gidiyorlar. Adaya gittiklerinde eskiden yapılmış olan bir portal deneyinin kalıntılarını buluyorlar.
Hı hı.
Burada ise tekrar mikrobotları yapan kişi karşılarına çıkıyor ve asıl filmin plot twist diyebileceğimiz kısmı burada karşımıza çıkıyor. Mikrobotları kullanan kişi, aslında bunu söylemeden şunu söylemek istiyorum. Mikrobotları kullanan kişinin bu filmin başında bu mikrobotları satın almak isteyen kişi olduğunu düşünüyorlar.
Evet, Kraid olduğunu düşünüyorlar.
Çünkü adam almak istiyordu, alamadı. Yangında yok olunca da nasıl olsa telif sıkıntısı olmaz, ben bunları gizliden gizliye üreteyim diye düşünüp üretiyor diye düşünüyorlar.
Evet. Çok normal ve mantıklı bir düşünce.
Aynen öyle. Fred'in hatta fikriydi bu.
Evet.
Fakat adaya gittiklerini öğreniyorlar ki mikrobotları kullanan ve üreten kişi
Aslında Neden bunu yapıyormuş? Onu daha sonra söyleyeceğiz. Ama güvenlik kameraları kayıtlarını izlediklerinde Abigail isimli bir kızın o portalın içinde kaybolduğunu. Yani orada işte yok oluyor, ölmüş oluyor kız düşünceye göre. Bunu görüyorlar ve Profesör Callahan çıkıyor Kabuki maskesinin ardındaki.
Evet, bu yani şimdi şöyle düşün.
Biz bir ne alaka diye düşünüyoruz.
Okul müdürünüz size saldıran bir adam ve öldüğünü düşündüğünüz bir adam.
Hı hı. Evet.
Profesör Callahan kimdi? Filmin başında.
Okul müdürü ve Tadashi'nin kurtarmaya çalışırken öldü insan.
Evet. Ve o yangında Tadashi ile Profesör Callahan'ın öldüğünü düşünüyorlar.
Evet.
Ama Profesör Callahan ölmemiş.
En kötüsü de o ya zaten.
Evet. Tadashi'nin robotları sayesinde, Tadashi'nin robotları değil, Hiro'nun robotları sayesinde kurtulmayı başarmış.
Evet. Evet.
Yani.
Ya ikisi de ölselerdi o zaman daha az canım acırdı. Daha az üzülürdüm.
Evet. Fakat ilk başta
Yazık, yok yere gitti çocuk. <chuckles> Gencecik çocuk ya.
ardından gencecik çocuk, gencecik çocuk gitti orada.
<chuckles>
Ardından Hero orada bir sinir krizi geçiriyor ve Profesör Callahan'ı öldürmeye çalışıyor.
Evet.
Yani haklı veya haksız bilmiyorum ama bir sinir krizi geçiriyor.
Kendine göre haklıydı bence.
Evet, kendine göre haklıydı ama
Yani yaşı, şeyi falan, hani o beyninin o andaki düşünce, psikoloji falan filan hepsi bir araya geldiğinde haklılık payı vardı.
evet, yani bir sinir, ergenliğin de getirmiş olduğu bir sinir harbiyle
Ya düşünmeden hareket etme yetisi.
aynen onlar da birleşince öldürmeye çalışıyor.
Hı hı.
Fakat gruptakiler engel oluyor ve başarısız oluyor. Ardından işte grup tekrar bir araya geliyor. Hero orada çok duygusal bir sahne olan evinin garajında Tadashi'nin Baymax'i yaparken kaydettiği videoları görüyor Baymax'in hafızasında.
Evet.
Bu şekilde aklı başına geliyor ve hani
Abim olsaydı bana bir dur derdi.
evet, yani Baymax aslında bunu sağlıyor.
Evet.
Baymax şunu vuruyor. Ben bir sağlık robotuyum. Ben insanları iyileştiriyorum. Benim onlara zarar vermemem gerekiyor diyor. Ve Hero'nun onun içindeki o sağlık çipini çıkartıp onu bir ölüm robotuna, bir dövüş robotuna çevirmesine izin vermiyor.
Vermiyor, evet.
Ve Tadashi'nin videosuyla onu sakinleştiriyor. Tüm bunlar yaşandıktan sonra da Tadashi'nin okuldan arkadaşları olan, az önce isimlerini birçok kez geçirdiğimiz grubumuz geliyor. Ve Hero diyor ki biz hani sana destek olacağız.
Onlar nasıl geldi peki?
Nasıl geldi?
Heathcliff'in helikopteriyle.
Heathcliff kim?
Fred'in hizmet...
Butler'ı.
Evet, şeyi, kahya, ev kahyası.
Kahyası.
Evet.
Helikopterleri geldi, onu kurtardılar ve bum. Ekibimiz geri geldi. Uzun bir çabadan sonra ekibimiz yani artık o hani iyileşme ve kuruluş sürecini atlattıktan sonra diyorlar ki tamam, biz bu adamı yakalayacağız. Artık bu adamı yakalama vaktimiz geldi. Ardından bu adamı filmin başında ve ortasında söylediğimiz kişi olan şirket sahibi Crane'in de bir okul açılışı var aslında.
Cray.
Crane kendi okulunu açmaya çalışıyor. Ve Profesör Cullen'ın da asıl ikinci plot twist'imiz de burada geliyor.
Evet. O yok olan kız Profesör Callahan'ın kızıymış.
İşte.
Onu da nasıl öğreniyorlar? Kaskındaki isminden. Callahan soyadından dolayı.
Evet, öğreniyorlar ve buldukları videolarla baba kız olduklarını öğreniyorlar.
Evet.
Profesör Cullen'ın amacı da kızının içinde kaybolduğu portalı yeniden kurarak bu şirketin sahibi olan adamdan kızını öldürmesinin intikamını almak.
Evet. Yani çünkü ölü olduğuna inandığı için, oraya giren yok olduğuna inandığı için ki çok normal.
Mantıklı bir şey şekilde.
Hepsini, her şeyini, onun her şeyini yok etmek istiyor.
Ve bunu yapmaya başlayınca da karşısına tabii ki bizim kahramanlarımız çıkıyor. Hero ve ekibi onu durdurmaya çalışıyorlar. Bir çatışmadan sonra ise kazanıyorlar aslında. Adamı yeniyorlar bir şekilde.
Doğru, evet.
Adamı yenip kazanıyorlar. Fakat sonra Baymax diyor ki portalın içinde bir yaşam var. Hadi bakalım.
Bir kadın yaşam bulgusu.
Evet. Hiper uykuda bir kadın var.
Evet.
Hero tabii hani diyor ki bunu kurtarmamız lazım. Bu kişiyi orada bırakacak halimiz yok yaşayan insanı ve
Abisine dönüşüyor.
evet, Baymax'le birlikte portalın içine dalıyorlar. Haliyle kızı orada buluyorlar ve tam portaldan çıkacakken Baymax'in
Koskocaman bir bina parçası. Baymax onları korumak için önüne atlıyor onların. Ve Baymax'in bütün üstündeki zırhını mahvediyor.
evet
Hiçbir şekilde itici güçleri falan kalmıyor üstünde.
kalmıyor.
Sadece tek kolu sağlam kalıyor.
Sağlam kalıyor. Ve Baymax diyor ki ben hep senin yanında olacağım. Ve onları eldivenlerindeki roketleriyle portaldan içeri yolluyor ve Baymax'i kaybediyoruz. Baymax'in bedenini kaybediyoruz.
Ya da kaybettiğimizi sanıyoruz.
Evet, kaybettiğimizi sanıyoruz. Bu sırada tabii gözyaşları sel.
Evet. <chuckles>
Gözyaşları sel oluyor. Tekrardan film böyle bir hüzünlü bir moda düşüyor derken
Derken abisinin ofisinde, odasında çalışan Hero işte Baymax'in kolu eldivenini görüyor. Yumruğu sıkılı bir şekilde ittirmişti ya o yumruktan dolayı. Ve ona bir şu balalalalala hareketini yapmak için, evet, hareketini yapmak için böyle ittirince şu el benim de şimdi gösterdiğim gibi gevşiyor.
evet. Fist pump atıyor. Evet.
Ve içinden Baymax'in çipi çıkıyor.
Çivi çıkıyor. Tadashi'nin yıllar önce yazdığı, yıllar önce mi de olur?
Yıllar vardır.
Yıllar önce yazmış olduğu ve Baymax'in aslında hafızası ve
Evet, 10.000'den fazla bilgi içeren o çip.
çipini buluyor ve Baymax'in neden hep senin yanında olacağım dediğini çok daha iyi anlıyoruz. Çünkü Baymax'in hafızası o. Baymax aslında o çip. O bedeni değil.
Ve şöyle de bir şey var ki zaten bedeni yaralıydı. Bir sürü üstünde bantla falan duruyordu yani. Zaten ihtiyacı vardı bir yenilenmeye. Ekstradan şöyle de bir şey var. Baymax bir robot. Yani duyguları yok.
Evet.
Yani dediği o senin yanında olacağım dediği şey gerçekten öyle olduğunu bildiği için de. Başta hani Tadashi burada, Tadashi burada deyip gerçekten orada çıkması, göğsünde Sızılması, çıkması onun videosunun. Onu bize işaret ediyordu zaten. Filmde bu işaretlerle dolu bir bakıma.
Evet.
İlk başta Tadashi'nin hani biri kurtarılma ihtiyacı varsa kurtarılmalı deyip en son Hiro'nun da aynı şeyi söylemesi gibi gibi gibi. Burada da hep yanında olacağım. Olacağım. Evet, Baymax o. Yumruğun içindeki o çip.
Yani yumruğun içinde.
Evet, bu kadar.
Ardından Hero tekrardan Baymax'i yapıyor. Yani yapılıyor.
Tekrar ya vücudunu yapıyor tekrar.
Vücudunu yapıyor, kartı sokuyor ve bam! Baymax geri döndü ve kahraman ekibimiz tekrardan sahalara dönüyor.
Tekrar hoş geldin Baymax. Evet.
Suçla savaşmak için. Ve film burada sonlanıyor.
After credit sahnesi var. Onu da sen anlat.
Bir de After Credits var. After Credits sahnesinde Fred evde babasının, annesinin ve kendisinin o üçlü bir tablosu
Evet, zengin aile tablosu.
önünde babasının fotoğrafıyla konuşurken bir anda fotoğrafı ittiriyor ve bam, arkadan bir kapı açılıyor.
<chuckles>
Kapının arkasında ise Fred'in anne babasının süper kahraman eşyaları var. Öğreniyoruz ki Fred'in anne babası süper kahramanmış. Ardından da film
Ya o muallakta süper kahraman mıymış değilmiş bilmiyoruz.
bence süper kahraman ya. O kadar eşya gizli niye koyuyor o zaman?
Bence kostüm. Ya belki şeye de bağlanıyor olabilir böyle hani Incredibles gibi belki. İnanılmaz ailenin o olayı gibi bir şey olabilir belki.
Bilmiyorum, belki. Evet, film bu kadar. Filmin...
Sonra Stan Lee geliyor.
Evet.
Yani Fred'in babası.
Ben sürekli filmi bitiriyorum, sen sürekli uzatıyorsun.
Evet ya dur daha var. <chuckles> Stan Lee geliyor Fred'in babası olarak. Ve diyor ki işte o Fred'in ne o? Alt donları ile ilgili söylediği bir şey.
Evet.
6 ayda bir yıkıyorum. Neydi? Önünü giyiyorum, ters çeviriyorum, arkasını giyiyorum.
İyi.
Bir daha ters çeviriyorum, önünü giyiyorum, arkasını giyiyorum. Böyle tekrarlıyorlar ve birbirlerine sarılıyorlar. Böylece öğreniyoruz ki babası da aynı Fred'miş. <chuckles>
Evet, baba oğul aynılarmış.
Evet.
Artık film bitti mi?
Bitti.
Evet, film bitiyor.
<chuckles>
Bu kadar. Film hakkında konuştuk. Evet, şimdi filmde en sevdiğin sahne nedir?
Hangi birini sayayım?
En sevdiğini say.
En sevdiğim sahne. Belki ilk tanışma sahneleri olabilir. Şu hepsinin tek tek tanıştığımız sahne.
Hı.
Sonra hayır. Tadashi'nin Hiro'nun aklına fikir gelmeyince Hiro'nun ayaklarından tutup böyle sallaması ve şey demesi, beynine kan gitsin birazcık. <chuckles> Başka bir açıdan bak. <chuckles> Tam bir abi hareketi.
Evet, yani
Yani çok huzur veriyor o sahne bana.
çok mantıklı bir hareket.
Evet.
<chuckles>
Doğru da bu arada, kan gidiyor işte, beynine çalışıyor.
Doğru. Doğru.
<chuckles>
Benim en sevdiğim sahne, şöyle bir düşüneyim filmi. Ay, az önce aklımda bir sahne vardı, şu an aklımdan gitti.
Ben en sevmediğim, yani bana anti huzur, huzur vermeyen, asla beni rahatsız eden sahneyi de söyleyeyim. Hiro'nun işte o adada Baymax yok et demesi böyle ve bütün hiçbir şey düşünmeden sinirle, saf sinirle o sağlık çipini çıkarıp atması falan.
Evet.
Ve Baymax'in gözlerinin kıpkırmızı olması.
Evet, benim de en sevmediğim sahne o galiba.
Yani sevmediğim değil bak, çok rahatsız ediyor o sahne.
Evet.
Korkuyorum o sahneden.
Filmdeki en şey sahne o.
Evet.
Benim için de. Ben de tersten başlayayım. Sana katılıyorum bu eksi sahne konusunda. Artı sahne olarak da Baymax'in böyle yavaş yavaş yürüdüğü sahneler var ya. O sahnelere bayılıyorum.
<chuckles> Evet.
Yani çok güzel. Çok güzel mesajlar olan çok güzel bir film.
Evet. Bir de şey, <chuckles> Baymax'in şarjı bittiği zaman.
Ha, sarhoş gibi.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Şey böyle cücü kedi <chuckles> falan yapıyor ya. <chuckles>
Orası da çok güzeldi. Benim film hakkında ekleyeceğim başka bir şey yok. Sen o zaman evet.
Benim de yok. Vardır da yok yani. Şu anda konuşmayayım daha fazla.
Ama süremizi de doldurduk sayılır.
Çok fazla.
Evet. O zaman bizi buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bazı telaffuz hatalarım oldu benim bu yayın boyunca.
Olabilir. Hepimizin olur.
Birkaç defa. Evet, birkaç defa oldu. Ama bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Dikkat Spoiler bölümlerinde de görüşmek üzere diyoruz. Sinemasız kalmayın diyorum.
İyi seyirler.
İyi seyirler.